Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan Basri, sıra ben ne yapıyoruz bugün arkadaşlar? beş hak geldi arkadaşlar, video en az beş hak istemiştim ve beş hak geldi. Bugün video gel geliyor yani şu anlık. Şu anlık şurada gördüğüm kutu, kutuları açacağım ve on bin kupaya geçtim. Şurada bayağı var. Onu on üçe kadar gel, gelmişim arkadaşlar. Bir öncekini ben fulllemiştim bakın. Buraya kadar gelmiştim ama alamadım onları. Onları alamadım buraya pesi falan. Para istiyor. Şuradan güzel bir şey var hadi. Bir şey vermezsin zaten şu an. on yedi altınım oldu evet. elli altı yazdı vermedi. Yıldız gücü versin sevineceğim. Çünkü Shelly'e yıldız gücü çıkma ihtimali var. Göstereyim arkadaşlar. Shelly ve Colt'a yıldız gücü çıkma ihtimali var galiba. Bak göstereyim size. Evet, Colt ve Shelly'e de var. Shelly'e var zaten, bir de Colt'a var. Nisan iki full. Çıkarsa sevinirim onu. elli bir yazdı vermedi ya, değil mi? Vermedi evet. Verme, vermiyor ki ya. Sonra sonra sesini kısım çok fazla var. Efektini kapattım. Çok ses var çünkü, hadi. altı beş yazdı ya. Bu arada arkadaşlar beş yazsa bile verme, verebiliyor. Karakter falan verebiliyor. kırk sekiz yazdı, ver. Vermek ya. Niye vermiyorsun lan Supercell? Bak son büyük kutum. Son şey kutum. Hadi lütfen ver buna. altmış iki yaz vermedi değil mi? Tabii ki de vermez Supercell. Şu an böyle arkadaşlar, şu an iki dakikada videodayım. Olmadı, ne yapalım? on beş kupa olduğum için şimdi en düşük kupalı karakterim neymiş? dokuz yüz şeyim var, dokuz yüzüm var ya. Kime vereyim bunu? Seviye yedi yaptım seni. Ne kadarım kaldı? dört yüz kırk beş kaldı, iyi. Roza'ya basamıyorum. Buna basabilir mi? Basmayacağım şimdi. Kime basacağım ya? Bak basmaya çalışıyorum böyle. Bu değil, evet, tam basılmıyor. Roza olmuyor. Montis ve bu, bu buna basılıyor, tamam, buna bastım. Emze bastım. Renk'e de bastım, hadi. Ne kadar kaldı? seksen. Basabileceğim bir Mortis kaldı. Mortis'e de, Mortis'e de basıyorum şu anlık.
Mortis nerede bir? Bastım tamam. Mortis de tamam. Şu an arkadaşlar neye giriyorum bakayım hemencik. Şuna basalım tamam. Bir şekilde iki yüz doksan alması lazım şu an. Onu da yapacağım. iki yüz doksan beş var. Bu sekiz yüz de tamam. Tamamlayacağım, tamamlayacağım ona. Yani hangi karakteri oynuyorum şu an seçiyorum. Arkadaşlar bir son, bu video arkadaşlar yine beş like gelirse bir sonraki videoyu bilgisayardan çekeceğim. Minecraft oynayacağım bunda. Şu anlık ee, ne neye bakalım şu anlık şekilde hmm. Şunu on beş rütbe yapmaya çalışacağım şimdi arkadaşlar, inşallah yaparım. Çünkü yapması arkadaşlar gayet zor şu on beş rütbe yapmak. Ve on beşte yirmi rütbe yapmak da zor biliyorsunuz ki. Ben bunu alırım biliyor musunuz? Değil mi? Değil mi ona? İki tanesinin de ortasında kaldım oha. Bir tane deydi az önce tamam. Aldım tamam aldım. O tamam. Diğeri kaldı. Bu arada arkadaşlar çok fazla büyük hasar olduğu için çok tehlikeli şu. Ne diyor yani şey, Nani'nin Nani'nin şeyi çok yüksek, hasarı yüksek ya. Çok sıkıntılı oluyor adam. Adamlar sizi çok kolay alıyor. Yani şu şeyi kontrol etmesi de zor biraz. Ultiyi kontrol etmesi de zor. Allah. Birisi var orada gel. Aldım tamam. Kime bakıyorum şu an bak. Görmeyin şu anlık yerimi görmesin zaten ne. Gör, görme aldı ya. İkinci oldum.
Hemen buradan kaç olmuşuz? on beş ama çok az kalmış. Bunu on beş yapacağım ancak. on bin on beş kupayı ve bir sonraki ödül kaç liraya? on bin kaçta? beş yüzde iyi. Yaparım on bin beş yüzü. Bu arada arkadaşlar kulübe katılabilirsiniz. Kanalımızda da kulübümüzde de Brawl Kanka. Amansız oyuncu var. Ee, bir önceki videoda video çekmiştik ya amansız oyuncuyla. O amansız oyuncu var işte bildiğiniz. Onun da kaç karakteri var? yirmi dört karakteri var. Benim diğer hesabım var. Onu göstereyim sizlere. Bu hesap. Leon'um var bunda da en yüksek Leon şu anlık. Onda kasmıyorum çok. Hatta hiç kasmıyorum şu anlık. En çok bu hesapla kastım. on bin yapmak için. Devam ediyorum şu anlık arkadaşlar, hadi. Yani bu on beş yapması çok zor abiden bir karaktere. Uğraşırsanız yaparsınız. Çok uğraşmak lazım. Gece gündüz oynamak lazım. yirmi de yapmak o, o kadar kolay değil. Ha, üç yıkım aldım. Tek attım mı sakın olmaz olmaz olmaz. Olmaz olmaz sakın. Az kalsın ölüyordum, bir, bir çok tehlikeli bir. Az, oha. Ölümden döndüm bir say. Bir birazcık daha ölüyordum, ölüyordum, ölmedim. Gittim öldüm ya. Eksi iki yedim değil mi? Eksi iki yedim değil mi? Evet, eksi iki. Ama sonuncu attı da. Oynamayacağım. sekiz dakika ve şu anlık arkadaşlar on beş yapmaya çalışacağım şu anlık bu video içinde. İkiymiş. Nani? Çok, çok tehlikeli çok. Ben çok tehlikeli arkadaşlar biliyorsunuz. Bunda öyle bir tehlikeli ki. Tek atar bana şu an bir iki fazla olsa. Oha alamadı. <laughs> Ultisini kontrol edemedi düzgün. İki de edemedi yani. Olacak diye düşünüyorum ben onu ne. Ne oha iki tane varmış, bunu görmemiş. O bir tanesini aldım. Diğer nani kaldı. Oha gelme gelme gelme. Ama iyiydi ya.
Almasaydım. Ben de ultiyi niye orada kullandıysam mal gibi. Normalde arkadaşlar bugün video bilgisayardan çektim. Bilgisayarda Minecraft oynayacaktım. Olmadı Minecraft oynamak. Bir sonraki videoda Minecraft oynayacağım. beş like gelirse yine. Ne ev yapacağız Minecraft'ta şu anlık. Bu Oha, son anda ka kaçtım ona. Ve Tera yani o Tera. Değdi mi değdi. Tamam. Bir kere değdi o yeter bana. Çok değişik gidiyor ya. Ben Nani ateşin Nani birazcık daha güzel vurursa güzeldi. Daha güzel derken uzağa falan atsa belki daha. Sen bana mı attın az önce onu? Evet, bana mı atmışsın? Evet doğru. Oha, kaçtım sana. Kaç. Tamam, daha doğrusu galiba kaçamadım. O Tera değil mi? Şimdi yapamayacağım kesin arkadaşlar. Şunu on bin on sekiz değil mi? Evet. Kupa kasmış galiba beni de. He. Şunu ben kapatayım da rahatsız etmesin beni. Tamam. Çok az kaldı ya. Şöyle ya. Şu oyun bitsin arkadaşlar. Şu oyuna da ikinci olmam lazım. Ben bunu al alamam değil mi? Uzak. Tabii birazcık. Bu yüzden alamadım. Yakında olsa onu alırım ben. Çünkü hem yakından kötü sıkıyor hem uzakta iyi. Of. Baksanıza arkadaşlar şu vuruş. Tamam aldım. Aldım aldım aldım. Gelme gelme gelme. Tamamdır iş. Oha aldı beni. Düz.
Evet arkadaşlar, daha daha çok Brawl Stars videoları ve bilgisayarın bir sonraki videonun gelmesi için beş like atın. Brawl Stars videosu gelmesi için de altı like atın. Bir sonraki video değil de bir yine salı günkü video Brawl Stars videosu olacak, sonraki yine Minecraft olabilir, bilmiyorum şu anlık. Yani Minecraft videosu gelmesi için arkadaşlar beş like istiyorum. En az beş like. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de benim az önce benim bir önceki kutular videom arkadaşlar yirmi kişi izlemiş. Ama kanalım on dört abone. Hadi onu bir yirmi abone yapalım da güzel bir şey yapacağız. Canlı yayın yapacağız ve konuşacağız orada. yirmi abone yaparsak. İnşallah yirmi abone oluruz bir an önce. Bir de çekiliş yapacağım bu abi. Ee, iki bin kupalık olan hesabımı sizlere vereceğim Leon'lu. O da yüz abone gelecek arkadaşlar. yüz abone yaparsak o, o hesabı size vereceğim. Gerçekten size o hesabı vereceğim. O yüzden kanalı yüz abone yapmamız lazım. Çekiliş yapacağım aranızdan. İsimlerinizi aşağı yorumlara yazacaksınız. yüz abone yapalım, daha çok öğreneceksiniz zaten o çekilişin ayrıntılarını. Ee, o yüzden kanala abone olun ve like, like atmayı unutmayın. Çekiliş devam için de on like gelsin. Çekilişi yapacağım zaten. yüz abone olursak çekilişi yapacağım. İnşallah yüz abone hemencik oluruz da size o hesabı veririm. Bir de o, Leon, o hesapta Leon var, isterseniz göstereyim, bekleyin ben. Evet arkadaşlar, şu anlık o hesaptayım. Sıfır kupa şu anlık bu. Şu anlık ben bizim kulübü alacağım. Bekleyin bir birazdan sonra alacağım. Hmm. Sosyal yap onu değiştireceğim zaten ya. Bak bunun adını sosyal yapı böyle yazdım. Adam bak başka bir şey dedim. Sosyal yapı yaptım ya. Daha değiştiremedim onu. seksen taş var hesapta. Ee, bu video değil de yüz abone olursak bu hesabı sizlere vereceğim. Çekiliş yapıp sizlere vereceğim bu hesabı. Lütfen kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Bu video en az beş like gelirse bir sonraki video bilgisayara Minecraft oynayacağız direkt. O zaman yine videoyla görüşmek, Perşembe günü görüşmek üzere. Bay bay.